Hayat yolculuğumuzun belki de en kesin gerçeği, ölüm. İşte tam da bu konu üzerine Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin bize bıraktığı çok ama çok derin bir tavsiyeye bakacağız bugün. Gelin bu önemli hatırlatmanın ne demek istediğini hep birlikte bir çözelim. Ve bu manevi yolculuğumuza başlamadan hemen önce size özel bir davetimiz var. Ekranda da görüyorsunuz. Bundan sonraki sohbetlerimizde, analizlerimizde bize eşlik etmeniz, bu yolda bizimle birlikte yürümeniz bizim için gerçekten çok kıymetli. Şimdi şöyle bir düşünelim. Her birimizin evinde, her gün ama biz hiç farkında olmadan gerçekleşen bir ziyaret var. Görünmez bir ziyaretçi. İşte şimdi bu ziyaretçinin kim olduğunu ve ne yaptığını keşfedeceğiz. Bu, Efendimizin o tavsiyesinin ilk ve en çarpıcı kısmı. Peygamber Efendimizin bize aktardığına göre ölüm meleği her gün, bakın istisnasız her evin kapısında tam beş defa dururmuş. Evet, yanlış duymadınız, günde beş kez. Bu şöyle bir durup üzerine düşününce gerçekten muazzam bir sıklık değil mi? Ama olay sadece orada durmasıyla da bitmiyor. O melek, içerideki insanları yani bizleri, hallerimizi, yaşantımızı aktif bir şekilde gözlemliyor. Sessizce ona emredilen o anın gelmesini bekliyor. Peki, o an gelince ne oluyor? İşte şimdi bir insanın bu dünyadaki vaktinin dolduğu, ecel vaktinin geldiği o kaçınılmaz ana, o anın kendisine geliyoruz. O an geldiğinde artık karşı konulamaz üç aşamalı bir süreç başlıyor. İlk olarak kişinin üzerine tarif edilemez bir ölüm hüznü çöküyor. Hemen ardından vefatın o sancıları, sıkıntıları bedeni çepeçevre sarıyor ve son olarak da ailesinin, sevdiklerinin feryatları, o dayanılmaz acıları odayı kaplıyor. İşte tam da bu feryatlar, bu figanlar yükselirken ölüm meleği oradaki o acılı aileye sesleniyor ve diyor ki, "Bu korku nedeniyle size yazık olsun, nedir bu endişe?" Aslında bu sözler durumun bizim gördüğümüzden çok daha farklı bir boyutu olduğuna işaret ediyor. Yani melek diyor ki, durun bir dakika, ben bunu kendi isteğimle yapmıyorum. Ben kimsenin rızkını kesmedim, ecelini öne almadım. Ben sadece bana verilen emre uyan bir elçiyim. Yani o bu işte sadece bir aracı, bir memur. Ve sonra o sarsıcı vaadini dile getiriyor. Görevinin ne kadar evrensel ve kaçınılmaz olduğunu şu sözlerle ilan ediyor. Size döneceğim, sonra tekrar döneceğim, tekrar döneceğim. Ta ki geride kimseyi bırakmayacağım. Yani bu ziyaretler yeryüzünde tek bir kişi kalmayana dek devam edecek. Şimdi ölüm anından hemen sonrasına geçelim. Ruhun bedenden ayrıldığı ve kimsenin duyamadığı o feryadın yükseldiği anlara.
Bakın, Peygamber Efendimiz bu an için öyle bir şey söylüyor ki, eğer biz bu gerçeği görüp duyabilseydik diyor, öleni unutup kendi halimize ağlardık. Düşünebiliyor musunuz? Birazdan anlatacağım sahne o kadar dehşetli, o kadar ibretlik ki, ölen kişiyi bırakıp kendimize yanmamıza sebep olacak. İşte o an, cisim yani o cansız beden tabuta konulduğunda ruhu bedenden ayrılıp hemen tabutun üzerinde yükseliyor ve oradan aşağıda olan biten her şey geride bıraktığı sevdiklerini izlemeye başlıyor. Ve o ruh aşağıda ağlayan ailesine, çocuklarına öyle yürek parçalayan bir nidayla sesleniyor ki, diyor ki, "Ey ailem, ey çocuklarım, sakın ha dünya benimle oynadığı gibi sizinle de oynamasın." Bu feryat adeta dört maddelik bir pişmanlık itirafı gibi. Ruh diyor ki, birincisi, ben helal mi haram mı diye düşünmeden mal topladım. İkincisi, o topladığım her şeyi başkalarına miras bıraktım, gitti. Üçüncüsü, ki en acısı da bu, o malın bütün sıkıntısı ve hesabı sadece ve sadece bana kaldı ve son olarak, ne olur sakın benim düştüğüm bu hale düşmeyin diye adeta yalvarıyor. Evet, bu gerçekten sarsıcı öğretinin sonuna doğru gelirken, şimdi gelin tüm bu anlatılanların ışığında biraz duralım ve sonsuzluk üzerine, kendi hayatımız üzerine biraz düşünelim. Ve işte belki de en trajik gerçek. Ruh çırpınıyor, feryat ediyor, durmadan uyarıyor ama o çaresiz çığlığı, dünya hayatıyla ahiret arasına çekilmiş o görünmez perde yüzünden yaşayanlara, yani sevdiklerine asla ulaşamıyor. Ve bu sohbetimizi zihnimizde çınlayacak o güçlü soruyla bitirelim. Düşünün bir an, eğer bir kalp, bir kulak o feryadı gerçekten duyabilseydi, bir daha bu dünyaya aynı gözle bakabilir miydi? Öncelikleri aynı kalır mıydı? İşte bu, hepimizin kendi içimizde cevaplaması gereken çok önemli bir soru.